Şimdi buna crank, piston ve uzun mil. Bir tane de volan lazım.
Merhaba, Kampanya İtalya'da bir bölge, Napoli'nin batısında yer alan bir bölge daha doğrusu.
Bakalım. Hep düşündüydüm. Küçük bir benzinli motor yapabilir miyim?
Oradan Amerika'ya Mario 1920 yılında doğuyor Mario Puzo. Ağzı laf yapan, eli kalem tutan bir insan şeklinde
İşte böyle dışarıdan sağdan soldan bulma parçalarla motor yapıyorum ben.
ve kısa öykü biraz da ilk kısa öykü 9 yaşındayken yayınlanıyor.
Yapmaya çalışıyorum.
Biraz geç yaştayken yayınlanıyor. Daha sonra savaştaki deneyimlerini ucuz erkek dergilerinde savaş hikayeleri yazaraktan devam ettiriyor.
He. Değil mi? Ortalık dağınık, kusura bakmayın. Benim 3D yazıcım yok, torna tezgahım yok, frezem yok, tramelim yok.
Aslında romanı var. Yazmış olduğu romanla da herkes tarafından Godfather, yani vaftiz babası, Türkçe ismiyle de Baba ismiyle basıldığı andan itibaren 67 hafta boyunca bir numarada kalıyor en çok satanlar listesinde ve 2 yıl içinde 9 milyon adet satıyor.
Her şeyi elimle yapıyorum ben. Ha. Zaten yakın tanıyanlar biliyor. Bakalım.
Her ne kadar kitap 69 yılında basılıyor olsa da tabii ki çalışmaları çok daha önceden başlamış durumda.
Bunu da bir şekilde yapacağız. Nerede güzel parçalar vardı elle işlediğim ama.
Paramount stüdyolarına bağlı çalışan bir edebiyat ajanı veya yetenek avcısı diyelim, etrafta böyle senaryo yapılabilecek metinler ararlar.
Durun bakalım. Bulalım parçaları.
Aklında Mario Puzo'nun yazmış olduğu bu ilk taslağa rastlıyor. Henüz romanın 60 sayfası yazılmış durumda fakat taslağı alıyor ve getirip stüdyoda eliyle müdür yardımcısına veriyor.
Bulalım.
Müdür yardımcısı 60 sayfayı okuyor.
Nerede bu ya? Heh.
Bir iş var. Üzerine biz bundan bir film yapabiliriz. Bu adamla gidelim anlaşalım diyor. Böyle bir teklifle geliyorlar. Sana 12.500 dolar nakit para verelim ve bir opsiyon ver bize ki bu film döndüğünde bu yazmış olduğun şey o zaman da sana 80 bin dolar daha vereceğiz diye stüdyonun teklifini kabul ediyor.
Heh. Ben bunu elimle yaptım.
Yazmış olduğu daha doğrusu metni stüdyoya veriyor.
Bir daha büyüğü daha var.
Oldukça satışı patlamaya başladığında birden canlanıyor.
Bir büyüğü daha var. Çatladı.
Stüdyo etrafını araştırmaya başlıyor ki bu Baba isimli kitabı nasıl filme dönüştürebiliriz diye.
Gördünüz mü?
Biz İtalyanları anlatan, Amerika'daki İtalyanları anlatan ya yönetmen ya oyuncuların bir kısmı muhakkak o kimlikten olsun, o kültürün insanı olsun diye bir kuralları var ve ilk başta gidiyorlar.
Hep çocukluk hayalim var. Bir tane havayla çalışan motor.
O zamanlar ismi bilinen Sergio Leone'ye diyorlar ki böyle böyle bir film var elimizde, sen bunu yönetmelisin.
Ama motor yapmak mesele değil. Çalıştırmak, bir araya getirmek.
Sergio Leone diyor ki ben kendi suç filmimi çekmeyi planlıyorum.
Parçaları yapıyorum da toplayamıyorum bir türlü.
Hemen değil ama ileride, ki zaten yaklaşık 10 yıl sonra o zamanlar Amerika'da suç filmi projesinde hayata geçirdiğini göreceğiz Sergio Leone.
Dedim ya, kalbimdeki çocuk dedim. Herkes yanında kim o diyor. He. Çocukluğum, çocukluğum.
Sergio Leone'den başka yönetmenlere gidiyorlar.
Kalbimdeki çocuk çocukluğum.
Costa Gavras'a gidiyorlar, teklif ediyorlar.
O yüzden ben de dedim kalbi çocuk.
Fakat hiçbiri cevap vermiyor, senaryo vermiyor.
Ben mucidim.
O sırada da çok iş yapmış olan Taxi filminin senaryosunu yazmış olan Ford Coppola'nın ismi geliyor.
Şiir de yazıyorum, şarkı da söylüyorum. Böyle sağdan solduğum bulduğum şu makara.
Stüdyonun yönetmeni ve diyorlar ki işte hiçbir zaman tabii Kavras kadar büyük bir değil ama bu adama gidelim, bir teklif edelim, çeker diye ve Coppola'nın kapısını çalıyorlar.
Görüyor musunuz? Şu bildiğim makara yani. Bu şeylerin makarası.
Coppola mektubu okuyor, diyor ki bu çok uygun bir hikaye.
Ne o? O sayısal mayısal bayilerinde rulolardan çıkan makaralar.
Yani etmek istemiyorum, kusura falan reddetmesine rağmen çevresindeki insanlar da ya yani al bak 3-5 bir para kazanacaksın buradan, bu
Anladın mı? Böyle elimle işlemeye çalışıyorum işte. Bak bunları ben yapıyorum.
tanıdık ya da senaryo yönetirsin ne olacak falan diyorlar ve sonuçta senaryo Coppola yönetmeyi kabul ediyor.
Gülüyorlar bana, eğleniyorlar.
Anlaşma şu şekilde
Ya git, hazırı var, ne yapacaksın, uğraşma.
ve hasılattan da alacak falan tarzı bir anlaşma olduğunu Coppola'nın bilmediği kendinden
Benim de hobim bu. Ben oyun bilmem. Benim elimden gelen bu. Yok fenomen olmaya çalışıyormuşum.
teklif götürülüp yönetmenlerle anlaşma.
Yok işte şu yaştan sonra bilmem ne oluyormuş.
Coppola yönetmenken Elia Kazan'la bile dirsek teması
Ben böyle mutlu oluyorum arkadaşlar.
içinde değiştirmek için.
Ha?
Müdahalelerin farklı
O dalga geçen insanlara da, arkadaşlara buradan selam olsun yani.
görebiliyor. Coppola'nın yeterince düşünüyorlar. Bir vahşet danışmanı atıyorlar.
Neyse.
Violence coach denilen bir
Hayırlı geceler. Ha, sabahlara kadar oturuyorum. Sabahlara kadar ellerimle uğraşıyorum.
veriyorlar Coppola'ya.
Elimle uğraşıyorum. Çünkü yok.
Örneğin Tony, yani Don Corleone'nin, yani babanın
İmkanım yok. 40 yıl olmuş. 8 yaşında başladım ben bu işe.
tarafından aldatıldığını öğrendiğinde tabakları vesaire kırma sahnesi hep o danışmanın önerisi üzerine Coppola'nın tekrardan çektirdiği sahneler yer alıyor.
8 yaşımda başladım. Ama tek bir şey yok. Bakalım ne çıkacak, ne olacak.
Yönetmen belli oldu ama senaryoyu kim yazacak? Senaryo Coppola diyor ki yani tamam ben kitabı okudum, yapmaya çalışırım ama kitabın yazarı olarak alsam 12 daha çok
Ömrümü verdim. Ama vazgeçmeyeceğim. Bir şeyler yapacağım. Yok ortalık dağınıkmış. Benim başka gidecek yerim yok ki. Benim atölyem de yok.
O da kitabın filme dönüşümü alacağı 80 bin dolara ilave olarak bir 100 bin dolar daha ödemeye
Benim atölyem de yok. Ha? Benim atölyem de yok. Böyle bulduğum parçalarla bir şeyler yapmaya çalışıyorum ben.
işine dahil. Çok farklı noktalardan yaklaşıyorlar tabii.
Bakmayın şiir yazıyorum, şarkı söylüyorum ama.
Kitaba bağlı zaten Coppola kültür, aile ilişkileri, Amerika'da bir İtalyan ailesinin bir suç örgütünün içindeki güç mücadelesini perdeye yansımasını görmek istiyor.
Heh. Buna dur kamerayı.
Dolayısıyla gidiyor ve kızının yazmış olduğu kitabın sayfalarını yırtıyor. İçinden babasının bulduğu belli tane sahneye uygun olanları tekrar bir araya getirerekten daha ince bir kitap yapıyor.
Neyse yanlış tuttuk ama elimdeki bu.
Bütün çekimler sırasında da o kitap asla yanından ayrılmıyor.
Takımlar da bunlar.
Olursa olsun.
Ha.
Tabii tek müdahale stüdyodan gelmiyor film sırasında.
Bak dolu.
Joe Colombo müdahale.
4 tane motor projem var.
Joe Colombo kim?
4 tane.
Colombo Amerika'daki Birliği'nin başkanı.
Ha, havayı zaten havayla çalıştırdılar. Havayla motoru yaptılar.
Güvenen biri muhterem ve zaten müdahale şu şekilde diyor ki eğer filmin içinde diyor mafya kelimesi veya Cosa Nostra kelimesi çıkarsa ben üzülürüm, ben üzülürsem siz de Girsin istiyor.
Ama depolanan havayla çalışıyor. Deposuz havayla çalışmıyor. Anlatabildim mi?
Coppola da şapkayı koyuyor önüne ve düşünüyor.
Nerede?
Cosa Nostra kelimesi hiç geçmiyor filmin içinde ama mafya iki kere veya üç kere geçiyor. Diyor ki ben bunları çıkarsam film bir şey kaybetmez. Dolayısıyla onu da filmin karşılığını vererekten filmin içinden mafya kelimesini çıkartmış oluyor ve yani rol seçimi için tabii stüdyonun aklında ilk başta Don Corleone rolü için Laurence Olivier var.
Evet. Depolanla havayla çalışıyor. Deposuz havayla çalışmıyor.
Ancak Laurence Olivier hiç ilgilenmiyor.
Ne?
Atlatıyor stüdyoyu.
Hep verdiğim emekler.
Martin film çekmiyor şu anda. Ben dönerim sana falan diyor. Böyle bir sürü oyalamalar yapıyor ve sonunda kabul etmiyor rolü. Marlon Brando ilk başta hiç düşünülmüyor. Çünkü Marlon Brando 50'lerde o İtiraf falan gibi filmlerde hakikaten büyük başarılar yakalamış.
İmkanım olsa belki neler olacak da. Ben bunu 23 sene önce bitirdim.
Fakat zamanında hem çalışma disiplini nedeniyle olmaması, işe zamanında gelmemesi, geldiği zaman da ne yapacağının belli olmaması, sinirlenebilmesi vesaire gibi şeylerden dolayı çok da isim değil.
23 sene, 97'de. Hatta bir tanesini kapanan motosiklet projesi vardı. Çekiç motor diye bir motor tipi vardı.
Fakat Ernest De Salvo ona da bir teklif o da kabul ediyor.
Ağırlıkla çalışıyordu. Bir gün parasızlıktan götürdüm.
Tabii kabul etmesi diyor çünkü sonrasında baktığımızda yaklaşık 1 milyon 600 bin dolar o zamanın parasıyla bir para kazanmış olduğunu bu filmden Marlon Brando'nun görüyoruz.
Hurda kağıt işi yapıyordum. Götürdüm hurdacıya, kağıtçıya sattım. Yoktu çünkü. Anlatabildim mi? Neyse. Yakında görüşürüz.
Michael Corleone yani Vito Corleone'nin oğlu.
Hayırlı geceler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
O dönüşümün hikayesi.